I feel so out of line every time that you call my name. I want to make your move.
Günaydın. Bence yolun ortasından yürüyebiliriz. Çünkü kimse yok sokakta. Karşıdan karşıya geçmemek için hiçbir sebebim yok. Belli ki sabahları bunlar burada oluyor. Biz kıyıda oluyor. Sonra biz gelince demek ki gidiyorlar. Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar deyip andımıza bile başlayabilirim şu anda. O kadar nerede ve ne zamanda <laughs> olduğumu bilmiyorum. Bu sabah kendi kendime tam saat 6'da kalktım. Haftalardır alarm kurup erken kalkmayı ve böyle sabah yürüyüşe, meditasyona falan böyle sahile gelmeyi hayal ediyordum ama yapamıyorum maalesef uyanma problemim olduğu için. Hala inanamıyorum yatağa nasıl girmedim diye. Uykumu tam almıştım. Akşam 11'de falan uyudum. 7 saat tam. Ondan sonra ya dedim Sema, sadece yani çok uzun süredir istediğin için bile sabah kalk ve gerekirse git sahilde uyu, battaniyeni al dedim. Kendi kendime ki öyle yaptım. Bir gözüm kapalı kahve falan da yaptım ama sahilde tek tük birkaç insan var.
Good morning.
Morning. How you doing?
I'm fine, thank you. How are you?
Doing good. Were you here all night?
No, I just came 10 minutes ago.
Oh, really? You just got here?
Yeah, I just came to take pictures and make my morning here. Did you spend the night here?
Yeah, I spent the whole night here.
Okay.
I sleep here because there's no use to go to the. I missed it by like an hour.
The bus?
I missed the Bottle Depot, and it was like 10 to 6.
Oh, yeah.
When I checked the time, it was 10 to 6. I should have went there already at 4 o'clock. But yeah, I know I have a whole bunch of cans and stuff like that. I could get money for that. Speaker right beside you there. I saved him when he was a baby.
Yeah.
She's got two babies. Yeah, one that's a little older, and this one here.
Really?
Yeah,
So you know this area well?
yeah, yeah. I've lived here all my life.
I'm here for the last 3 years.
Yeah, I've been here all my life.
It's a good place.
Have a good one.
You too, thanks. Burada biriyle konuştuk az önce. Adam burada yaşıyormuş. Baktım işte yerden şeyleri topluyor. 5-6 tane içecek kutusu vardı. Yani insanlar demek ki bırakıp yani çöpe bile atma zahmetinde bulunmuyorlar. Adam onları aldı. İşte Ruffles poşetin içerisine koydu. Ondan sonra işte selam, işte günaydın günaydın diye selam verdik birbirimize. Yeni uyanmış. Burası onun evi yani. Beni etkileyen bir şeydi. Hani burada çok fazla evet evsiz var zaten. Biliyorum. Genelde böyle East Hastings taraflarında, şehrin biraz daha doğusunda sokaklarda yatıyorlar. Yani adamın çöpleri toplaması ve hani bütün hayatım boyunca ben buradaydım demesi çok değişik geldi bana. Değişik bir hikayeydi. Yani unutmayacağım bunu. O yüzden YouTube'a da koymak isterim. Bahsetmek istedim size. Bugün günü birlikte doğurduk. Güne birlikte başladık ve birlikte kapatalım istedim. Eğer yetişebilirsem hemen sizin sabahınıza bu videoyu koyacağım YouTube'a. Aslında videoda çok fazla bir şey de olmadı. Bundan sonra soğuk olacak, gün batımını çok fazla izleyemeyeceğiz. Saat zaten 4'te hava kararıyor kışın burada. O yüzden hazır güne parkta başlamışken burada bitirmek istedim ve sizinle bitirmek istedim. Biraz da sabah burada rastgele karşılaştığım o adamla olan konuşmamın bana gün içerisinde düşündürdüğü şeyleri size anlatmak istedim.
Aktarmak istedim. Uzun süredir sabah erken kalkmayı hayal ediyordum ve bugün ilk defa başardım. Saat 6'da kalktım ve 6'yı çeyrek geçe falan sanırım buradaydım. Sabah buraya gelmek bana çok iyi hissettirdi. Ama sabah buraya gelmekten daha iyi hissettiren bir şey var bana. Adamla olan sohbetimiz 4-5 dakika sürdü. Ama beni sonrasında uzun süre düşündürdü. Bazen böyle rastgele tanımadığınız insanlarla ya da tanıdığınız kişilerle yaptığınız doğalında gelişen konuşmalar bu insanı çok iyi hissettiriyor. Bu ülkeye dair en sevdiğim şeylerden biri de insanların hiçbir şekilde hiçbir koşul, hiçbir dış görünüşe göre yargıya varmadan size nasılsın, merhaba, nasıl gidiyor diye sorması. Bunu bir otobüs şoförü üstü başı dağılmış bir adama da soruyor ya da otobüse binen takım elbiseli bir adama da soruyor. Bu örneği vermiş olmam ne kadar üzücü ama hala insanlar birbirlerinin görüntüsüne, kokusuna, saçına, başına bakarak çok rahat yargılara varıp o insanla konuşup konuşmamaya karar verebiliyorlar. Burada da en sevdiğim şeylerden biri o. Markete gidiyorsunuz, nasılsın diye soruyorlar. Eczaneye gidiyorsunuz, nasılsın diye soruyorlar. Ülke çok kibar, insanlar çok kibar. Herkes birbirine nasılsın diye soruyor. Ama intihardan ölümlerin oranı çok yüksek. Çok yakın zamanda intiharı önleme, Suicide Prevention günüydü. Sanırım bütün dünyada böyle bir gün var. Sadece buraya özel bir şey değil. Eğer yanlış bilmiyorsam ruh sağlığı üzerine çalışan kurumlar kendi sayfalarında yazılar, öneriler gibi şeyler paylaştılar. İnsanların birbirine bu kadar kibar, bu kadar nasılsın, her şey nasıl gidiyor diye sorduğu, halini hatırını sorduğu bir ülkede, bunun çok yaygın olduğu bir ülkede intihar oranı maalesef çok yüksek. Bunu nereden biliyorum? Bunu istatistikleri araştırdığım için ve çok fazla burada tuvalete giriyorsunuz, kapının arkasında işte yazıyor, şu kadar kişi yılda intihar sebebiyle ölüyor gibisinden. Şimdi bunları burada gördükçe ben kendi kendime zaten bunu hep sorgulardım. Şimdi burada bir çelişki var gibi geliyor aslında insana. Ama ben bir istatistikçi olarak bunu düşündüğümde şu da aklımda bir yandan da. Hayatımın 10 senesine yakın kadar kısmını istatistik çalışarak geçirdim. 4 sene lisans okudum. Hazırlığı saymıyorum. Onun üzerine bir 4-5 senede yüksek öğrenim gördüm bu konuda. Ve benim istatistik bölümünde öğrendiğim temel şeylerden bir tanesi bizim çıkarttığımız analiz sonuçlarının dayandığı aslında en önemli, en temelindeki en önemli şey veriler. Verilerin nasıl toplandığı, nasıl raporlama yapıldığı o ülkede. Bu çok önemli bir şey. Eğer veriler yeterince yansız toplanmıyorsa ya da yeterince açık olunamıyorsa veri toplama aşamasında istatistikler de hatalı olabiliyor.
Şimdi bunu neden söylüyorum? İntihar oranı hala çok yüksek. Bu Kanada'daki, burada bu kadar gelişmiş bir ülkedeki intihar oranının yüksek olduğu gerçeğini asla değiştirmiyor. Ama ülkeleri birbirine göre karşılaştırırken ve benim o aklıma gelen şey, insanlar birbirine nasılsın diye soruyor ve insanlar çok kibar ama arkada da çok karanlık bir gerçek var. O zaman burada nasıl bir denge var diye sorarken bunlara da dikkat etmek gerekiyor bence. Örneğin İskandinav'da taciz, tecavüz oranları belki bazı Orta Doğu ülkelerinden daha fazla çıkıyor olabilir. Gelişmiş ülkeler ama buralarda daha fazla çıkıyor diyebilir insan. Bu noktada çok fazla kaybolmak istemiyorum ama bazı ülkelerde maalesef doktora gittiğinizde şizofrenik bozukluğunuz olduğunu, bipolar bozukluğunuz olduğunu söyleyemiyorsunuz. Bazı ülkelerde polisi arayıp kocam bana tecavüz etti diyemiyorsunuz. Bazı ülkelerde intiharların üstü kapanıyor. Onlar başka şekilde geçiyor kayıtlara. Ama bazı ülkelerde de damgalama, stigma, tabular daha az olduğu için insanlar polise, hastanelere, doktorlara daha açık olabiliyorlar. Bu yüzden de haliyle diğer ülkelere göre oranlar daha yüksek gözükebiliyor. Benim burada aslında düşündüren şey insanların birbirine çok kibar, insanların birbirleriyle iletişimde olması ama bir taraftan da işte burada çok fazla madde bağımlısı var. Çok, çok fazla sokaklarda evsiz var. Çok fazla dediğim gibi intihar kaynaklı ölüm var. Bizim ülkemize göre, bizim kültürümüzdeki kültürlere göre diyeyim, ailelerin birbirlerinin hayatında söz hakkına sahip olma, karar verebilme yetkisi çok fazla değil. Burada daha birey insanlar. Aile dinamiği dediğiniz şey sadece ülkeye göre genellenemez tabii ki ama bizde biraz daha çocuğun hayatında söz hakkına sahipsiniz ya, onu alıp hastaneye götürüp <laughs> kapatabiliyorsunuz. Ama burada öyle yapamıyorsunuz. Burada eğer madde bağımlısı bir insan dışarıdaki insanlara büyük ihtimalle zarar verme riski yoksa hastaneye kapatılamıyor ailesinin isteğiyle. Bu kısmı psikolog arkadaşıma soracağım. Sevgili Bahar Özkan'a soracağım. Emin olacağım bu kısımla ilgili.
Pretty good. Been on a bunch of camping trips this summer and have been just like getting really.
Burada biraz daha bireysel hayatlar var. Burada yaşlılara baktığınızda da yaşlılar yalnız. Genç bağımlı bireyler, evsiz bireyler yalnız. Diyorsunuz ki bu insanların ailesi yok mu? Ben burada markete gidiyorum. Herkes bana çok sıcak davranıyor. Ama bu kadar sıcak davranılan bir yerde nasıl olur da aile bireyleri birbirine sahip çıkmaz gibi sorular olabiliyor. Bunlar benim kafamda hiçbir şekilde aslında tam olarak cevabını bulamadığım şeyler. Sadece gözlemlemeye devam ediyorum. Hiçbir şeyin sadece siyah ya da beyaz olmadığını hatırlatıyorum zaman zaman kendime. Neyse, buralar çok karışır gider. Ben böyle daldan dala atlarım. Çok fazla da buna izin vermeden videoyu kapatmak istiyorum.
Bu farkındalık çalışmalarında, intiharla ilgili farkındalık çalışmalarında bütün bu sorular, işte gözlemler bir tarafta kafamda dursun, onlar çalışmaya devam eder zaten ama bir şey çok dikkatimi çekti. Bu konu üzerine çalışan, ruh sağlığı üzerine çalışan kurumlar yayınladıkları yazılarda, önerdikleri listelerde bir tane madde çok basit, inanılmaz basit. Arkadaşlarınıza, komşunuza, parkta karşılaştığınız adama, kadına mesela nasılsın diye sorun. Gerçekten nasılsın ama yani bizim böyle hani hey ne haber nasılsın, iyi sen, ben de iyiyim falan gibi bir nasılsın değil. Hakikaten nasılsın diye sorun ve devamında gelecek şeyleri elinizden geldiğince yargılamadan dinleyin. Adamın bana nasılsın diye sorması, birbirimize selam vermemiz beni bütün gün düşündürdü ve iyi hissettirdi aslında. İnsanın insana ihtiyacı olduğuna dair bir mesaj geldi kafama. Belki de adamın kimseye ihtiyacı yok. Belki asla bana merhaba dediğini falan da umursamadı, öyle rastgele dedi yani. Muhtemelen öyle bu arada. Ama önemli değil. Bana iyi şeyler hissettirdi. Ben bugün birkaç kişiye gerçekten nasıl olduğunu merak ettiğim arkadaşıma mesaj atacağım. Nasılsın? Konuşalım mı? Hayat nasıl gidiyor? Diyeceğim. Ve belki bugün adamın bana düşündürdüğünü ben de başka birine düşündürebilirim. Ve birbirimize içten ve yargısız, devamında yargısız olacağımız nasılsın tadında sorular sorarsak belki birbirimizin daha iyi hissetmesini, kendini daha kolay kabullenmesini, gününün daha güzel geçmesini sağlayabiliriz. Ve kim bilir belki birinin intihardan hayatını kaybetmesini bile önleyebiliriz. Bir gün birine nasılsın diye sorarak. Bu mümkün. Öyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir video oldu. Aslında ben bugün bu sabah vlog çekerim diye sabah video çekmeye başlama kararı almıştım ama böyle. Görüşürüz bir sonraki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Bye.
I feel so out of line every time.